Herkese merhaba, Oyuncunun Rüyası kanalının hazırladığı yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rust oyununun incelemesini yapıyoruz. Ee, Rust e, birazcık craft açısından ve çok hafiften böyle sadece yüzde bir Minecraft'ten, ee, kalan da DayZ, biraz da Seven Days to Die, böyle üçünü harmanlayıp böyle ortaya çok güzel bir oyun çıkarmışlar. Ben şu anda Jahrein'in Jahrein abinin serverında oynuyorum. Oyunda üç tane Türk server var. Üçünde de oynuyorum. Ee, biri Kestane Castane'nin serverı, biri Jahrein'in, biri de öyle tarafsız birinin galiba. Ee, ben bu incelemeyi çektikten sonra bu üçünden birinde en az geliştiğimde ölüp sizin için yeni bir seriye başlayacağım. Hani nasıl hayatta kalınır, gelişilir falan. Çünkü ben çok zor geliştim. Burada şeylerim var. Hatta hemen da ben bu videoyu çektikten sonra siz şey yaparsınız. Buraya gelip basarsınız. Ayarlarız bir şeyler. Yo, yapacak kişiler biliyorum çünkü. Olmadı yerini değiştiririz be aman. Şu anda sabah. Ve ev öyle güzel bir yerde ki. Önümde şehir var. Craft ettiğinizde bekliyorsunuz, hemen olmuyor. Bu da güzel var. Önümde şehir var. Kaynaklarımız var. Önümüzde ee, şeyler var. Neyler? Taş alayım. Ee, ağaçlar var. Hayvanlar var. Zombiler de var. Hani ok veya zombilere tek atıyor. Bir tane daha yapalım. Geyiklere tek atıyor. Domuzlara da iki atıyor. Bu güzel olmuş bak. Hani domuzların derisi serttir falan, ondan şey yapamaz, tek atamaz. Evet. Birazcık da yemek alayım. Split. Split.
Yiyelim bir tanesini. Bismillah. Aa dur dur dur. Şey yapmadık. Stone hatchet. Hatchet. Ne gerekiyor? Bir dakika. Stone net gerek. Stone'la şey gerekiyordur. Kasmaya gerek yok. Wood. Ee, aa. Olmadı bak bu. Bak bu olmadı. Şunu split. Koy şuraya. Ölürsek falan diye yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi odunlarımız bolca. Şimdi taş az spawnlanıyor. Daha alfada zaten sağ üst köşede göreceğiniz üzere oyun. Evet, bu şekilde siz de öldük. Ben ölmüştüm. Ee, banditler öldürmüştü. Yani oynayan diğer insanlar. Evet. Hemen craft et. Etsene. Tamam. Etrafa dikkat. Şu tarafta şehir var mesela. Şu, şu taşı bırakalım. Onu değil. Medkit. Evet, şeye girelim. Bakın arkadaşlar, ağaç keserseniz birer birer gelir. Bu şeylerden böyle toplu odunlardan yedişer yedişer gelir. Ve gördüğünüz gibi Stone Hatchet'la diğeri arasında ki vuruş hızı farkını fark etmişsinizdir. Şehirlere girerseniz sizi radyasyon karşılar. Radyasyon ve zombiler. Radyasyon nedir? Radyasyon bilirsiniz zaten. Ee, hani düşünün, şehirlerde, bütün şehirlerde büyük oranda radyasyon var. Girdiğiniz zaman sağ alt köşede rads, hani health, food ve rads denen bir kısım var. O rads yavaş yavaş artmaya başlayacak. Bu arada ben de pek bir şey göremiyorum. Ee, bir ışık lazım. O ne?
Taşmış. İyi. Bana uyar. Hayvan zannettim. Heh, burada. Hayvan olsa da iyi olur aslında. Size nasıl avlandığını gösteririm. Ama kolay yoldan nasıl hayvan avlayabileceğinizi de söyleyeyim. Yere eğilin. Hani elinizde taş olacak tahminen ilk başta. Yere eğilin. Yere eğilerek gittiğinizde hani gizlenmişsiniz gibi. Çalılar da büyük ya. Da- Ben şu an bir şey görmüyorum. Ben tahminen siz de bir şey görmüyorsunuzdur da. Sizi fark etmiyorlar. Hani saklanmışsınız gibi. Hani gizlenerek ilerliyorsunuz gibi. Hop, bir ses geldi sandım. Burası bizim ev mi? Değil. Bir kastı. Bakın şöyle dışarıda görünmesin. Arkadaşlar. Hani alabilirler öyle görününce. Yeni başlayan arkadaşlar için. Tam evden çıkacak zamanı bulmuşum. Bir dakika, bu burada. O zaman benim ev daha şu tarafta. Böyle de bir zor yanı oluyor. Heh, bu olması lazım. Aynen. Gir. Ateşi yak. Gördüğünüz gibi kamp ateşi. Kamp ateşinde yemek de pişirebilirsiniz. Böyle. Bakın charcoal'da bu ısındıkça çıkıyor. Etleri alalım. Tabi ateşi çok yakmanız taraftarı değilim. Dışarıdan dumanı görünüyor. Geceleri dolaşanlar olabilir. Fark edebilir. Bu yatak ne arıyor? Ya yerde olmasın. Bu yatakların önemi arkadaşlar, siz öldüğünüzde tekrar burada başlamanızı sağlıyor. O yüzden önce yatak yapın. Bir shelter bundan yaptıysanız. Sonra şey yapın.
Ok yay veya ilk hey, hayvan bolsa ok yay yapın. Ok yayda avlamanız daha kolay oluyor. Ha, şunu da göstereyim o, ok ve yayda. Bakın, ok, oku ve yayı çektim. Bir nişangahı yok. Gösterdiği bir şey yok. Gördünüz mü? Bakın bir yerden sonra da bırakıyor. Bu, bu güzel olmuş. Güzel ayrıntılar. Evet. iki yüz elli odun toplamışız. Ha, en fazla iki yüz elliye stackleniyor. Bunu buraya koy. Okey. Ee, yat, bu yatakta uyuyamıyorsunuz. Y-, disconnect çektiğinizde arkadaşlar şu şekilde uyuyor pozisyonuna geçiyorsunuz. Hani siz yatakta nasıl yatarsanız o şekilde uyuyor pozisyonuna geçiyorsunuz. Eğer başka biri sizi gelip bulursa sizi öldürebilir. Hani siz yok olmuyorsunuz haritada. Sizin bedeniniz hala haritada duruyor. Bu yüzden shelter'ların veya evinizin içindeyken öyle bir şekilde yatın ki ayaklarınız veya başınız duvarlardan geçmesin. Yani ben şu şekilde yatsam aynen geçmez. Biraz daha arkaya alırım. Geçmez. Crafting şeyine geçelim. Zaten bir tane şey craftlamıştık. Ee, hemen şöyle eşyaların ne işe yaradığından bahsedelim. Campfire size konfor sağlar. Ve bu konforla şey yaparsınız. Ee, canınız dolar yavaş yavaş ve camp ateşinde yemek pişirebilirsiniz. Camp ateşine be. S- Dışarıda ses geliyor gibi geldi de. Ürktüm. Sleeping bag, e, bahsettiğim gibi şu yerdeki bildiğiniz uyku tulumu gibi bir şey. Siz ölünce orada doğmanızı sağlar. At a camp deyince öldükten sonra Wood Storage Box, e, Wood Storage Box'a sandık. Wood Shelter şu anda içinde kaldığımız şey. Küçük baraka gecekondu. Ama bayağı küçük hani fark ettiğiniz üzere. Wood Door. Wood Door ise ee, kapı. Bu low grade fuel e, eşya yapımında kullanılan bir şey. Workbench hala bende workbench yapmadım ve yapınca da ne olduğunu bilmiyorum. Stone Hatchet elimizde olan şey, daha hızlı kazmamızı ve şey yapmamızı sağlıyor. Furnace e, içinde metalleri, sülfürü falan koyunca başka şey olarak çıkmasını sağlar.
Mesela, mesela metal fragments. Torch ışık verir. Low quality metal bilmiyorum. Spike wall. Bu Spike Wall bildiğiniz hani Napolyonik savaşları oynayan varsa hani orada mühendis böyle büyük çit bir şey yapıyor ya süvarilerin şey yapmasını engelleyen onlar onlar size ayrıca duvar görevi de sağlıyor. İçinden mermi geçemiyor. Ee, geçemiyordu en son en azından. Ee, ve yanına gidip dokunan birinin canı gidiyor. Bu daha da büyüyor onun. Large Spike Wall. Wood Gate e, şöyle kale kapısı gibi bir kapı, böyle açılıp kapamanın yukarı doğru. Wood Gateway, bu da hani bunun gibi bir şey. Metal door, metal kapı, kırılması daha zor. Benim şu an kapım kırılabilir ama bayağı uzun sürede kırılabilir. Yatak yatak. Small Stash'te böyle üç slotluk bir çanta. Gunpowder yine silah yapımında kullanılıyor. Wood planks ev eşyaları yapımında kullanılıyor. Bandaj kanamanız olduğunda. Mermi, arrow, bu da bir mermi. Bunları anlatmama gerek yok. Bu silahlardan sadece hunting bow kullandım. Ee, bir de hand cannon. Ee, ama silah hani çok anlatmaya gerek yok. Ee, bunlar giysi, cloth hayvanlardan çıkar. Hayvanı öldürdüğünüzde, öldürmeyi başardıysanız yanına gidip taşla cesedine vurmaya başlayın. Et, cloth falan filan düşecektir. En çok cloth neyden çıkar? En çok cloth benim deneyimimce kurtlardan çıkıyor. Ee, bir bug galiba. Ee, kurtu peşinize takın veya zombiyi. Shelter'ınızın kapısı varsa veya büyük evinizin e, kapısına kadar girin. Evin içine veya shelter'ın içine girin. Kapıyı kapatın. Kapıyı açın, kendinizi gösterin. Kapının oraya gelecek ama içeri giremeyecek. İçeri giremiyorlar. En azından benimki öyleydi. O kapıdan sıkmaya başlayın veya vurmaya başlayın. Hunting bow'unuz veya silahınız varsa sıkın. Sonra gidin cesedinden şeyini toplayın. Cloth'la veya yemeği böyle elde edebilirsiniz. Bunlar ev yapım parçaları. E, pillar. Bu işte şey foundation. Bu da bir şey. Bu duvar. Kapı yeri, pencere, merdiven, rampa, bu taban, hani şu bastığımız şey laminat parke. Bu metal window var camlara takmak için. Oh, evet. Ee, Bir de airdrop düşüyor. Hani admin isteğiyle veya server belli bir kapasiteye geldiğinde bir uçak geçer. Uçak belli bir yere veya belli birkaç yere airdrop bırakır. Yani hava şey bırakır. İkmali. Bu ikmalin içinden silah, ev yapım parçaları, ne düşünürseniz her şey çıkabilir. Hani Kevlar set artı yani zırh set artı şey bile çıkabilir. Hani silah bile, mermi bile çıkabilir. Onun dışında eee, ne anlatabilirim? Aspirin yok. Radyasyon hapları var. Şehirlerdeki radyasyondan etkilenmeye başlayacaksınız bir süre sonra ve radyasyon beş yüzün üzerine çıktığında siz de yavaş yavaş ikişer ikişer canınız gitmeye başlayacak. Aa, bu radyasyon şehirden çıktığınızda hemen azalmıyor. Ee, uzun sürede azalıyor. Böyle de bir gerçekçilik yapmışlar. Şehirlerde radyasyondan daha az etkilenmek için ya radyasyon hapı bulmanız lazım ya da radyasyona karşı özel yapılmış kıyafet bulmanız lazım. Bu kıyafetler siyah zombilerden düşebilir. Siyah zombilerden veya kırmızı zombilerden düşebilir. Oyunda iki tip zombi tipi var. Siyah zombi, kırmızı zombi. Kırmızı zombiler daha kolay. Hunting bow veya ile tekte giderler. Ancak siyah zombiler daha zordur ve içinden daha güzel loot düşer. Zombilerin içinden loot düşer bu arada. Ee, başka oyun dediğim gibi daha alfa aşamasında, daha eklenecek çok şey var. Evet, bu kadar bence. Bir inceleme konusunda söylemem gereken her şeyi söyledim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni takip etmeyi unutmayın. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Bu videoyu lütfen paylaşın. Ben destek olursunuz. Bir yorum atın. Görüşürüz. Bay bay.